Ayda, bıçağa gözünü seveyim dikkat et.
Ha. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Genişlet şöyle, iki elin arasında genişlet.
Tamam. Bastır. Tamam.
Vur vur üstü.
Anladım. Bu şekilde.
Heh, aç, aç, aç öyle.
Ha vur. Ha. Ha böyle.
Vur.
Tamam, heh, çok, tamam, öyle diz.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Koymayı biliyorum.
Soyma. Kalın kısımlarından şöyle kes. İç kısmını ayır. Dur dur.
Tamam.
Yatır onu önüne, yatır.
Tamam.
Düz düz, dikey dikey dikey, elini kesme. He, kalınca al orayı.
Tamam, anladım demek istediğini.
Al at, tamam, okey.
Evet tamam.
İçini, içini, şimdi içini kızartacaksın, tamam mı? İçini kullan, at oraları, aynen.
Tamam, anladım.
Ayda ya.
Aynen. He, yok etme. Patatesi, patatesi yok etme ama.
Ayda hepsini alma. Köşelerini al.
He, tamam.
Aha.
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi? Gidilen o yolda kaderi de yenmez mi? Gerçeği aşksa bir bakışa değmez mi? Yalanı da olsa yazısını silmez mi? Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi? Gidilen o yolda kaderi de yenmez mi? Gerçeği aşksa bir bakışa değmez mi? Yalanı da olsa yazısını silmez mi?